Halkımızın istediği bu.
Seçim çalışmaları kapsamında ziyaretlerini sürdüren Milliyetçi Hareket Partisi Eskişehir ikinci sıra milletvekili adayı Metin Nurullah Sazak bu defa Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinde halkla ve esnafla buluştu. Milliyetçi Hareket Partisi Eskişehir ikinci sıra milletvekili adayı Metin Nurullah Sazak seçim çalışmaları kapsamında ziyaretlerini sürdürüyor. Son olarak Eskişehir'in Sivrihisar ilçesine bir ziyaret gerçekleştiren M H P Eskişehir ikinci sıra milletvekili adayı Metin Nurullah Sazak önce Sivrihisar'da Devlet Hastanesi'ni ve pazar yerini ziyaret etti.
Yenge on sekiz kişi var.
M H P'den ikinci sıra milletvekili adayı. Tunç Sazak Bey'in yeğeni aynı zamanda.
Ee, Eskişehir merkez.
Evet.
Ee, hayırlı olsun.
Nurullah Bey de Sazak Bey de Allah razı olsun.
Öyle mi? Ha, Sazak, tamam biliyorum. Evet. Trenle geçerken eskiden de oradan geçiyor
Evet, Sazak için biraz uzak, Biçin oradan.
Evet, Biçer, Sazak, oradan gidiyorduk.
Sazak şey Nasılsınız, nasıl gidiyor?
Allah şükür şöyle çalışıyoruz. Öğlene kadar hastalara bakıyoruz. Öğleden sonra idarecilik koşuşturuyor zaten. Biliyorsun orada da koşuşturuyordu.
Şimdi benim isteğim sizden doktor gelsin, hastanede doktor yok.
İnşallah, inşallah söylediler.
Olmaz ya. Sağlık Bakanlığı'na bir dilekçe yazın, doktor gelsin.
İnşallah, inşallah. Sen bize güç ver.
Gidiyorum ben Eskişehir'e, ben Eskişehir'e gidiyorum, gel Eskişehir'e, git Eskişehir'e diyorlar ya.
Sen de burada
Eskişehir'e.
Para kazanmıyor. Ben burada yakayım, zahmet size biçer kaldırırım.
Karşısı mesela kendisi devlet kendi tohumunu veriyor. Bizim tohumu ekin diyor. Kendi tohumunu satamıyor. Karışık diyor. Diyor ki ereğini yüksek yani, şeyin kötünün yüksek gelecek. Normal piyasadan ekiyor. Sıfır eriyor, o da sıfır eriyor. Onda da olacak.
Zaten bu şeylerde sıkıntılarımız var. Biz biliyorsun açık pazarız. Devletin de çalışmaları çok net değil.
Yani net değil.
Onun için herkes kafasına göre ekiyor.
Şimdi hayır ben...
Vatandaşlar ve esnafla bir araya gelen Sazak onlarla sohbet edip sıkıntı ve taleplerini dinledi.
Zaten bu partinin içerisindeyiz.
Tempoya uyamayan düşer.
Hayır, biz zaten bu partinin içerisindeyiz.
Çözüme karşıyız arkadaşlar. Bu memlekette hiçbir yerde kardeşler olmayız.
Daha da öyle.
Onun için bölünüp parçalanmadan. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
İnşallah.
M H P Eskişehir adayı. Merhaba. Desteğinizi bekliyorum. Ne oldu abi? Ne oldu buna? Vay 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 tamam. Oy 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 tamam tamam tamam.
Efendim abi.
Ne oldu? Oldu. Hayırlı yolculuklar cümleten.
M H P Eskişehir ikinci sıra Milletvekili adayı Metin Nurullah Sazak, Sivrihisar'daki ziyaretleri kapsamında Ziraat Odası, Otogar ve Sanayi Çarşısı'nda gezdi.
Ne içersiniz? Çay, başka bir şey.
İnşallah görmeye çalışacağız. Hadi görüşmek üzere. İyi günler. Kolay gelsin.
M H P Eskişehir ikinci sıra Milletvekili adayı Metin Nurullah Sazak'ın son durağı ise Kaymaz ilçesiydi.
Arkadaşlar kolay gelsin. Nasılsınız?
Vallahi destek bekliyor.